Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte emoji oyununu nasıl buga sokabileceğinizi anlatıyorum. İlk öncelikle Instagram'a giriyorsunuz. Evet, Instagram'dan arkadaşlar herhangi birini seçin. Ben arkadaşımı seçtim.
Arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşımdan mesajlar kısmına giriyoruz. Sonra arkadaşlar buradan burası açık kalıyor. Sonra buraya Google'a giriyorsunuz. Google'dan Instagram emoji hilesi yazıyorsunuz. Instagram emoji hilesini yazdıktan sonra buradan şu el üsttekine tıklayın. El üsttekine tıklarsanız arkadaşlar zaten onu yapabilirsiniz. Buna tıklayın. Ben buna tıkladım. Evet. Evet, açıldı. Şimdi burada arkadaşlar şuradan şunu görüyorsunuz ya. Burada böyle sadece şu karakterleri kopyala yapıştır diyor arkadaşlar. Onun üstüne basılı tutun. Sadece basılı tutun. Basılı tutunca zaten buradan kopyalayı seçin. Kopyalayı seçtikten sonra bunu kopyalayın. Tamam mı? Ben kopyalamayacağım çünkü ben de zaten o kopyalanmış. Bir daha kopyalamayacağım. Sonra onu kopyaladıktan sonra arkadaşlar buradan panoya giriyorsunuz ve panodan artık bunu yapabilirsiniz. Çok basit. Bu kadardı videomuz. Tabii ki de şaka yaptım, bu kadar değildi. Şimdi bunu kopyaladınız ya. Geri Instagram'a tekrardan giriyorsunuz. Instagram'a girdim. Sonra Instagram'dan arkadaşınıza bunu atıyorsunuz ve o mutlu an geldi mi? Ve arkadaşlar artık oynayabiliyorsunuz. Oyunu nasıl durduracağım derseniz de ilk öncelikle şöyle şunları bir kaldırın. Instagram'ın üstüne basılı tutun veya sizde böyle bir şey yoksa o Instagram simgesinin üstüne basın arkadaşlar. Bakın ekranı küçülttüğüm anda bitiyor veya şimdi böyle oyun oynuyorsunuz. Yani hiç durduramadınız. on bin yüz bin yaptınız. Duruyor. Böyle bakın büyük yapın. Küçültün. Yani her türlü ölebiliyorsunuz. Ama onu işte ayarlayıp kendiniz nasıl yapacaksınız artık oraları tam bilemiyorum ama böyle bekleyin azıcık. Azıcık daha yükselmiş olursunuz. Bakın öldüm. yirmi altı yaptım ama ben on bin yapmıştım. Şurada on bin. Ben kazanmıştım. Kayra da üç yüz doksan beş yapmıştı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Siz de eğer benim dediklerimi yaparsanız siz de benim gibi böyle oynayıp oyunu durdurabilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.